Son videomun ardından birçok arkadaş R X beş yüz seksenden dört sekiz M H aldığını e, söylüyordu. Yani bununla ilgili beş altı arkadaş bana yazdı, telefonla ulaştı. E, onun en büyük sebebi, asıl sebebi arkadaşlar, e, A M D'nin mining'e özel çıkartmış olduğu e, şeyin driver'ının yüklü olmaması. Bu driver'a dikkat edin arkadaşlar. Bu driver'ı e, bilgisayarın özelliğine göre Windows'ta çalışıyorsanız, eğer mining yapmaya çalışıyorsanız e, altmış dört bit Windows ona göre indirmeniz gerekiyor, yüklemeniz gerekiyor. Şimdi kendi bilgisayarım üzerinden, bu laptop üzerinden göstereceğim şu an. E, driver'ı yükledikten sonra özellikle mining'de tek ring üzerinde tek e, birkaç tane ekran kartı varsa onu eklediğiniz zaman e, eski driver'a dönebiliyor. Çünkü güncel görmüyor bu şey mining driver'ını. E, dolayısıyla hepsini tek tek kontrol etmeniz gerekiyor. Maalesef Windows'ta bu iş biraz zor. Şöyle e, gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi Device Manager'a gelelim arkadaşlar. Şimdi Device Manager'da bu bilgisayarda şu an R X beş yüz seksen yok. Laptop bilgisayarım. Display Adapters'lerde bunun her bir driver'ı burada görüyor Windows'ta. Bu driver'ı geldiğiniz zaman, üzerine geldiğiniz zaman Properties'ten Driver, Drivers. Şimdi Update Driver dediğiniz zaman Browse from my network diyeceksiniz. Özür diliyorum. Browse my e, yani kendi bilgisayarım üzerinde yerelden seç diyeceksiniz. Eğer driver'ı bir kez kurmuşsanız bilgisayara. Buraya geldiğiniz zaman her bir ekran kartını buradaki yüklemiş olduğunuz driver'ları e, seçip tekrardan next diyerek install etmeniz gerekiyor. Yani yüklemeniz gerekiyor. Aksi halde driver'ı Windows'un en güncel driver'ını otomatik olarak kuruyor ve driver'larınız, e, ekran kartlarınızdan tam performans alamıyorsunuz. Şimdi ben Windows'ta denedim ancak üçüncü ekran kartını görmüyordu Windows'ta. O yüzden maalesef e, ekran kartını e, Windows'tan HiveOS'a geçtim bu sebeple. HiveOS'ta driver'larını otomatikman güncelliyor ve e, daha doğrusu mining driver'larını kuruyor. En optimum olanı ve size orada artık küçük ayarlar yapmanıza olanak da tanıyor. Dolayısıyla maksimum performansta mining riglerinizi çalıştırabiliyorsunuz. Ama Windows'ta maalesef bazen görüyor, bazen görmüyor. Biraz zorlayıcı oluyor. O yüzden ben Windows kullanmıyorum artık. Ee, dediğim gibi eğer driver'ı bir kez indirmişseniz bu driver'ı, bunun da zaten e, şu versiyonu, şunu görmeniz gerekiyor arkadaşlar, bu versiyonu. Bu şu tarihli bu versiyonu görmeniz gerekiyor Device Manager'da. E, ve onu yüklemeniz gerekiyor her bir kart için. Dediğim gibi Şurada ekran kartlarının diğerlerinin hepsini e, burada görecek. R X beş yüz seksen bir, iki, üç olarak görür yani. Eğer e, doğru bir şekilde donanımsal olarak bir sıkıntınız yoksa, doğru montaj yapmışsanız burada görecektir. E, her birinin de e, şeylerini, driverlarını kontrol edin. Yine gö- tekrar gösteriyorum. Properties, Drivers. Şimdi e, burada şu driver versiyonda şu hemen sağda gösterdiğim yirmi iki on dokuz altı yüz elli dokuzu göreceksiniz. Tarihini de burada göreceksiniz. on yedi otuz on yirmi dokuzu göreceksiniz arkadaşlar. Yani sekiz M H alan arkadaşlar kesinlikle driver'ı güncel değildir. Ee, çok fazla soru geldiği için bununla ilgili yazanlar da olduğu için e, bunu e, driver'dan kaynaklandığını tekrardan burada anlatmak istedim. Bir diğer husus e, sizin tarafınızdan e, gelen R X beş yüz seksende bir tane kartla mining'e başlamalı mıyım? Hemen onun cevabını şu şekilde verelim. Dashboard'a gelelim arkadaşlar. Şimdi ben burada iki tane rigim var. Yani bir tane de bilgisayarı e, tek bir kartla çalışıyor. otuz M H'lık, otuz nokta beş M H'da e, gördüğünüz gibi reported veriyor. Şimdi dört, burada çalışan dört tane kartım var arkadaşlar. Şimdi Ethereum cinsinden değil dolar olarak baktığınız zaman yaklaşık on beş buçuk, on beş nokta yirmi dokuz, yani dörde böldüğünüz zaman yaklaşık üç nokta sekiz gibi bir rakam elde ediyor zannedersem. Calculate hemen gelelim. on beş nokta yirmi dokuz bölü dört kartım var. üç nokta sekiz. Yani üç nokta sekiz dolarlık getirisi var günlük baktığınız zaman. Şimdi e, bunların her birinin de bakalım ne kadar güç tüketiyor. Şu an net söyleyebilirim arkadaşlar. Ben ölçüyorum aynı zamanda ama telefonun ekranı şu an e, videolarda çok fazla düzenleme yapmadığım için, çok fırsatım olmadığı için düzenleme yapamıyorum. Size hemen telefon ekranımdan bakıp toplam gücümü söylüyorum arkadaşlar. altı yüz yetmiş wattlık bir tüketimim var günlük. Yani şöyle hesap edelim. altı yüz yetmiş watt, hatta totalde günlük ne tüketiyorum ona da bakıyorum arkadaşlar. on beş buçuk, on altı kilowatt tükettiğimi farz edersem çarpı yirmi dört saatte üç yüz seksen dört, özür diliyorum. Günlük benim on altı kilowattlık bir tüketimim var. Baktığınız zaman sadece günlük on altı kilowattlık bir tüketimim var. Bunun da e, şu an seksen kuruştan olduğunu düşünürsek sıfır nokta sekiz, yani günlük on iki nokta sekiz T L'lik bir elektrik tüketimim var. Buradan bölü yedi yapıyorum. Dolar kurunu yedi olarak hesap ettim. bir nokta seksen iki dolarımı benim e, şeye gidiyor. Elektrik sarfiyatına gidiyor. bir nokta seksen iki e, dolarım. Benim neydi? Günlük on beş nokta yirmi dokuz. Eksi on beş nokta yirmi dokuz dediğiniz zaman günlük on üç nokta kırk altı e, dolar bir getirisi var. Bölü dört diyorum arkadaşlar. üç nokta otuz altı dolar getirisi var. Yani bu tek kartla yaparsanız, benim üç kart birleştiği için biraz e, Değeri yüksek çıktı. Tek kartta yaparsanız üç nokta on beş dolar gibi bir getirisi var. Yani çarpı çarpı yedi dediğiniz zaman yirmi iki lira. Yani bu az bir para mı? Yok, hayır, tek bir kart için de iyi bir para. Yapılabilir. Ancak Windows'ta hani bazı arkadaşlar şunu da soruyor. Başka işlem yapabilir miyim bilgisayarımda? Performans düşecektir arkadaşlar. Yani, yani siz ekran kartını kullanacak ne kadar çok işlem yaparsanız, ek-, ekran bile taksanız bir tane monitör bile taksanız onun performansında bir düşüş e, yapacaktır. Yani bu mining e, yapmak istiyorsanız sadece tek e, ona adanmış olsun. Yani bilgisayarınızda sadece mining yapın. Başka bir şey yapmanızı tavsiye etmem. Onun dışında başka soruları olan arkadaşlar oldu ama genelde sorular bu şekildeydi. Şeyde Hivos'u göstereyim arkadaşlar. Hivos'ta şu an iki tane rigim var. Hivos bir taneden sonra üç dolar para alıyor aylık. Dolayısıyla ben hesabıma para atmak durumunda kaldım. Hivos'un pool'unu da kullanabilirsiniz. Şöyle benim riglerimi burada görebilirsiniz. Şimdi yine daha önce de bu ekranı göstermiştim size. Ee, gördüğünüz gibi benim kartlarımdan R X beşin özellikle Sapphire'den çok iyi performans alıyorum. otuz iki nokta doksan dört. Bu ayarları ekran fotoğrafı çekip uygulayabilirsiniz. Deneyerek yapabilirsiniz. Ve bunların hepsini deneyerek tek tek her bir değeri beşer birim aralıklarla değiştirerek, artırarak, azalt-, azaltılarak en iyi performansı bu olduğunu düşünüyorum şu an için. Tabi hala tam kesinlikle budur diyemem yani. Benim için şu an bunlar optimum seviyede. Asus'larda birer, e, M H daha düşük. bir buçuk M H neredeyse Sapphire'e göre. Gördüğünüz gibi bir buçuk, bir nokta altı, bir nokta yedi daha düşük. E, bu kartların bu şekilde sıcaklıklarını target temperature'da şu şekilde fan, auto fan settings'lerde arkadaşlar target core temperature gördüğünüz gibi altmış dereceye ayarlıyorum. altmış derecenin geçmemesini sağlıyorum. Geçmesini engelliyorum daha doğrusu. E, fan hızlarını burada görebiliyorsunuz. Toplam tüketimleri burada görebiliyorsunuz. Şöyle tekrar geldiğim zaman diğer rigimde tek bir kartım var. Burada X F X kart markası. Bunun da, e, güç tüketimi diğer Sapphire ve Asus'a göre nispeten daha az. E, Asus'la hem aynı performansı veriyor. Yaklaşık dört beş altı watt'ta daha az tüketim yapıyor X F X, X F X ama Sapphire'i tercih ediyorum arkadaşlar. Bunun tabi ayarları biraz daha farklı diğerlerine göre. Yani her bir kartın aynı marka olsa bile, aynı marka RAM'e sahip olsa bile ayarları değişik olabiliyor. Evet. Bunun dışında sormak istedikleriniz olursa yine yorumlar kısmından yazıp, e, bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Numaramı zaten bıraktım. Çok önemli konularda, e, ya da destek, e, ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz konularda, e, WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.